İzmir'de yüzlerce kuş türüne ev sahipliği yapan Çakalburnu Lagünü deniz marullarıyla kaplandı. En küçük sıcaklık artışında marulların ortaya çıkacağına dikkat çeken uzmanlar lagünün kurtarılması için çalışma yapılmasını öneriyor.
Deniz marulları lagünü kapladı. İzmir'de yüzlerce kuş türüne ev sahipliği yapan Çakalburnu Lagünü kirlilik alarmı veriyor.
Şu anda sanki lagün bir çim sahaya benziyor. Yani tamamen muhteşem ötesi bir deniz maruluyla kaplı. Bunun anlamı şu, bunun anlamı Körfez çok doygun. Yani inanılmaz doygun kirliliğe ve en küçük güneş çıktığı anda bir anda deniz marulları patlıyor.
İzmir Körfezi'ni saran deniz marulları genellikle sıcaklık artışına bağlı yaz aylarında görülüyordu. Bu kez Şubat ayında İnciraltı mevkiindeki Çakalburnu Lagünü'nde ortaya çıktılar. Uzmanlar deniz marullarının son 2 yılda artış gösterdiğine dikkat çekiyor.
Maalesef 12 ayın 12'sinde görüyoruz ki bu son derece tehlikeli bir durum. Kuş cenneti ekosistemi için çok çok önemli yerler. Yani buraların artık bir an önce bilimsel olarak bir çalışılıp ya da bir çalıştay düzenlenip biz buraları kurtarmalıyız. Çünkü ekosistemi kurtarmamız gerekiyor. Yaşamı kurtarmamız gerekiyor.
Çakalburnu Lagünü flamingoların da dahil olduğu 280 kuş türünü barındırıyor. Uzmanlar lagünün kaybedilmesiyle kuş cennetinin de yok olacağı uyarısında bulunuyor.